KOU Derbent Uygulama Oteli'nde düzenlenen ve 29 Ağustos'a kadar sürecek kongrenin dün gerçekleştirilen açılışına Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, KOU Rektörü Profesör Doktor Nuh Cafer Cantürk, KOU Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ümit Ay ile Danimarka, Finlandiya, İtalya, Yunanistan ve Fas'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda ülkeden akademisyenler katıldı. Kongre, biyoteknoloji alanının temelini oluşturan enzim bilimi ve biyoproses teknolojilerindeki son gelişmeleri ele alıyor. Hayatın her alanına dokunan bu bilimsel disiplinler ilaç ve aşı geliştirmelerden gıda güvenliğine, atıkların biyolojik yollarla temizlenmesinden biyoyakıt üretimine kadar geniş bir yelpazede kritik çözümler sunuyor.
Of Gebze Technical University has also mentioned that we are very happy to collaborate and cooperate with Gebze Technical University in many areas, including this area.
KOU Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk ise Türkiye'de son 20 yılda savunma sanayisinde ciddi gelişmeler olduğuna değinerek ülkenin bağımsızlığı için tıbbi teknolojilerdeki gelişmelerin de önem arz ettiğini söyledi. Üniversite olarak öncelikleri arasında bu tür projelerin yer aldığını dile getiren Cantürk şöyle konuştu.
Ülkemizde biliyorsun son 20 yıl içerisinde özellikle savunma sanayinde ciddi gelişmeler oldu. Savunma sanayi kadar ülkemizin bağımsızlığı açısından tıbbi teknolojilerde, ilaç teknolojilerindeki gelişmeler de önem arz ediyor. Biz çok kıymetli bir kimya mühendisliği bölümüne, Fen Edebiyat Fakültesi'nde kimya bölümüne sahibiz. Aynı zamanda biyoloji bölümümüzde ve biyoteknoloji bölümümüzde, teknoloji fakültemizde çok önemli. Hastanemiz zaten Türkiye'nin önemli kurumlarından bir tanesi. Bizim önceliklerimizin arasında bu tür projeler var. Bu konuda çalışan arkadaşlarımız var. Bunları desteklemeye devam edeceğiz. Özellikle öğrencilerimizin Teknofest'in özellikle tıbbi kollarına daha fazla ilgi duymalarını temenni ediyoruz. 22.09 öğrenci projelerimize öğrencilerimizin katılımıyla öğretim üyelerimizi daha motive etmek mümkün olacak. Onların sıkıştırılması çok önemli, onların motive edilmesi önemli. Çünkü öğrencilerimizden gelen her türlü talep biz öğretim üyelerini daha fazla heyecanlandırıyor. Çünkü arkadan güçlü bir destek geliyor diye bakıyoruz. Üniversitemiz biyoteknoloji alanında da ciddi projelere imza atıyor, atmaya devam edecek. Biz araştırma üniversitesi olma fikriyatını 32 yıllık genç üniversite olmamıza rağmen daha önceki rektörlerimizden aldığımız mirasla son 2,5 yıl içerisinde ileriye taşımaya çalışıyoruz. Öğretim üyelerimizin çok ciddi desteği var. Ben onlardan çok memnun olduğumu ifade etmek isterim. Aynı zamanda şehrimiz de artık araştırma üniversitesi kavramını destekler duruma geldi. Araştırma üniversitesinin şehrimize kazandıracağı faydaların farkında. Dolayısıyla biz araştırma üniversitesi olacağız, olmak istiyoruz ama onun önünde araştıran üniversite durumundayız şu anda. Ondan da çok mutluluk duyuyorum. Öğrencilerimizin bu sene 2209 öğrenci projelerinde Türkiye birincisi olması, son TÜBİTAK 1001 projelerinde proje sayımızın neredeyse 10 kat artması, patent sayımızın önceki yıllarda 1-2 iken başvuru sayımızın geçen sene 70'ler civarında olması, yayın sayımızın 800'lerden 1000 bandına çıkması, bunların hepsi çok kıymetli. İnşallah araştırma üniversitesi olacağız. Bu dönemde olamazsak gelecekte olacağız. Buna inanıyorum. Önemli olan arzu etmek, çalışmak, gayret göstermek, genç arkadaşlarımızı motive etmekle bu işler başarılacaktır. Sizlerden de geleceğe vizyon yaratmanızdan dolayı çok umutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum.